Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var. Ecem Su ile birlikte bugün 6 tane biriktirdiğim kutular açacağız. Normalde ben 30'a kadar biriktirecektim. Ama dayanamadım. Görev falan da yok. Gelmiyor. Bütün görevlerimi yaptım değil mi Ecem Su?
Evet.
O yüzden Ecem Su'yla kutularımızı açacağız bugün, değil mi Ecem Su?
Evet.
Açılıyor oyunumuz arkadaşlar şu an.
Evet, açılıyor.
<laughs> Heyecanlı mısın Ecem Su? 6 tane kutu.
Evet.
<laughs> Açıldı oyun arkadaşlar. Önce lan bir düzeltip tekrar yazacağım. Oy, şey oldu la. Heh. Yani dur şöyle kutudan durdurayım ben bir.
Yine baba sana birazcık var.
Yazdık arkadaşlar. Şimdi kutularımı açmaya başlayacağım.
Evet.
Savaş kutusu gelsin. Açıyorum. Bir şey çıkmadı.
Başka bir şey çıkmadı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs>
Karakter de çıkmadı. Senin Allah cezanı versin biliyor musun ya? Kaç tane kutumuz kaldı? 4 tane. Bunu hangisine versem? 50 tane. Brock nerede? Brock vereceğim. Yok, ben Edgar'a vereceğim. Edgar, Edgar, Edgar. Heh. Veremedim Edgar'a. Edgar'a verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 tane kutu kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. 6 tane kutu açtık. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ama altınımız fullendi 20. Bu arada bana sabah 400 tane yıldız puanı geldi. Arkadaşlar diğerki video şöyle olsun. Diğerki videoda da buraya kadar geleyim. Diğerki videoda da 35'e kadar gelince videosunu çekeceğim arkadaşlar sizlere. Şimdilik şimdi öbür videoya kadar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay.